Merhabalar, ben Growway'den Mustafa Karatekin. Demre Beymelek Mahallesi'ndeyiz. Cansev Tarım çiftçisi olan Hakkı Çelik'le birlikteyiz. Burada iki yıldan beri danışmanlık hizmeti verdiğimiz bir seradayız. Growway ürünlerini sık sık kullanan ve bu konudaki memnuniyetlerini dile getiren bir çiftçimizle beraberiz. Hakkı abi, burada dikimden itibaren sık sık Growway ürünleri kullandık.
Evet.
Kullandığımızda neler elde ettik, ne gibi neticelerle karşılaştık ve bu konudaki memnuniyetin nedir bize anlatmak ister misin?
Evet. İki yıl ben grev kullanıyorum. Şu anki ağaçlarımızda gördüğünüz arkadaşlar, herkesin kullanmasını tavsiye ederim. On numara bir üründür. Kesinlikle vazgeçmeyiz.
Yani her damlasında altın olduğunu söylüyorsun.
Altın, evet, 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 doğrudur arkadaşlar.
Demre'deydik, Beymelek Mahallesi'ndeydik. Seramızın yapısını, bitkilerin durumunu size edit olarak geçeceğiz. Burada gerçekten çok güzel sonuçlarla karşılaşıyoruz. İki yıldan beri danışmanlık hizmeti sunuyoruz ve sonuçlar gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Buradan bizi izleyen herkese kullanmalarını tavsiye ederiz ve kullandıkları zaman da etkileri çok hızlı bir şekilde karşılaşacaklarını biliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Demre'den herkese selamlar.